Allah'ın kulları olması itibariyle, iman edip salih amel yapmaları itibariyle onlara düşmanlık yapılıyorsa Allah diyor ki mukabeleyi ben yaparım. Çünkü bu düşmanlık sizin şahsınıza değil, benimle olan irtibatınızdan dolayı size düşmanlık yapıyorlar. Hani duayenlerden bir tanesinin mülahazasını arz ettim. Bizim savaşımız ve kavgamız başka bir şey için değildir. Falan mülahazanın İslam'a karşı savaşından ibarettir diyor. Biz İslam'a karşı bir savaş gerçekleştiriyoruz diyor. Orada men hadali veliyen derken de hadis-i şerife esasen size olan düşmanlık Allah'tan ötürüyse yani. İşte o zaman Allah Celle Celaluhu vilayetle tevelli buyurduğu şeyleri üzerine aldığı tabir başka tabir bilemediğimden dolayı yani vekaletini aldığı sizin bir yönüyle sizi zimmetine aldığı bu tabir de hadis-i şeriflerde geçiyor. Yani fi zimmetillahi ve zimmeti resuli ve la tahkirenne fi zimmeti diyor. Yani ilahi zimmet altındasınız. Nasıl Hristiyanları zimmet altına alıyorsunuz? Mümin olarak siz Cenab-ı Hakk'ın inayeti, riayeti, kilaeti altında bulunuyorsunuz. İşte ona ilişince doğrudan doğruya o ilişme zat-ı üluhiyete karşı. Onda bir Allah düşmanlığı, peygamber düşmanlığı, kitap düşmanlığı, haşr neşir düşmanlığı var. Dolayısıyla fakat adentu bil harp diyor ben ona. Ona karşı ilan harp ederim. Yani bugün olmasa yarın işini bitiririm onun. Orada da bir yönüyle iki şey var. Yani birincisi, siz bu türlü meselelerde genelde esas çizginizin doğru olup olmadığına bakmanız lazım. Yani biz hakikaten Cenab-ı Hak tarafından Ela inne evliyallah la havfun aleyhim ve lam yahsenun ellezine amenu ve kanu yettekun. Orada da iman edip takva dairesi içinde bulunan diyor. Yani. Siz ona bakın. Hakikaten imanımız sağlam mı bizim? Takva dairesi içinde miyiz? Tekvin emirleri güzel okuyor muyuz? Teşri emirleri yaşama mevzuunda hassasiyetimiz ne ölçüde? Bir yerden bir toslama geldiği zaman, önünüz kesildiği zaman, yürüdüğünüz yollar harap edildiği zaman, köprüler yıkıldığı zaman ilk yapmanız gerekli olan şey kalkıp milletin hesabıyla meşgul olmak değil. Bence kendi hesaplarınız üzerinde derin derin düşünmek lazım. Yani hakikaten vilayeti ilahi ihraz etmiş durumda mıyız? İlahi tevelli içinde miyiz veya altında mıyız? Nasıl diyeceksiniz deyin. Ona bakmak lazım.
Bir, bu mesele var. Öyleyse bence emin olun yani Cenab-ı Hak er geç onların haklarından gelir. Tıpkı haksız yere birine zulmedildiğinde çok defa anında Cenab-ı Hakk'ın ceza verdiği gibi hepinizin de başına gelmiştir. Size bir iki fıkrada anlatmıştım bu mevzuda. Yaşanmış, hayattan fıkralar anlatmıştım. Belki yani size karşı yapılan o kötülüklere mukabil o bazı kimselerin başlarına geleni eğer ciddi bir tecessüsle takip etseniz, süzseniz hakikaten hiç kimsenin öyle başıboş olmadığını da göreceksiniz. İstediği gibi böyle hareket etmediğini de göreceksiniz. Allah tutmuş, derdest etmiş ve cezalandırmıştır. Bir ikinci mesele de bu çok defa yani siz ilahi tevelli altındasınızdır. Cenab-ı Hak sizi görüyor, gözetiyor, riayet ediyor ve inayeti altındasınızdır siz onun. Fakat o mevzuda illa böyle bizi geldi bir sinek soktu, bir bilmem ne oldu, ayağımıza bir iğne battı, birisi ayağımızın altına bir iğne koydu. Böyle herkesi tecziye etmeye kalkarsanız kendi kafanıza göre, bu arada ilahi imhaldeki espriyi kavramadan bu da bulsun, bu da bulsun, bu da bulsun derseniz, kendi hendesenize göre, kendi felsefenize göre hareket ederseniz çok kısa zamanda yeryüzünde hiç kimse kalmaz. Evet, biri şöyle der, biri size ters hareket eder, biri mizacınıza dokunacak bir şey yapar, biri sizi rencide eder, biri gıybetinizde bulunur, biri aleyhinizde olumsuz bir şey yazar, biri tekerleğinize çomak sokar, biri işte bilmem ne yapar, engeller sizi, o da gitsin, o da gitsin, o da gitsin. Hele bir iki tanesi de gittikten sonra nasıl olsa ben git deyince bunlar da gidiyor falan demeye başlarsınız. O murad-ı ilahi, hikmet-i ilahiye münafidir. Efendimiz bile Kur'an-ı Kerim'le bu mevzuda değişik zamanlarda bilmem yani o kelimeyle ifade ederken ona karşı saygısızlıktan da çok korkuyorum. Tadil ediliyor demede bir mahsur var mı? Senin işin o değil diyor yani onlar. Va'ridenil cahilin diyor. Bakma diyor onlara. Onların ettiklerine bakma. Allah görüyor onları diyor. Bu bir yönüyle dün de bir mülazayla geçtiği gibi esasen ona demek suretiyle bize diyor Allah Celle Celaluhu. Yoksa o mevzuda fevkalade bir temkin insanı, bir teyakkuz insanı neyin nereden geldiğini biliyor. Her işte hikmeti vardır. Abes fiil işlemez Allah diyor o. Bize karşı onlar, onun şahsında bize irşad ediliyor. İmam olması itibariyle hepimize raci ona denen şeyler. Bu açıdan Allah mutlaka fakat adentü bil harp diyor da onu sizin heva ve hevesinize göre değil, sizin düşüncenize göre değil, murad-ı ilahiye göre icra eder onu.
Yine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem malum hadis-i şerifte, sahih hadiste, Buhari hadisi buyuruyor ki İnna Allaha le yumli liz-zalim fe iza ahazahu lem yuflithu. Allah zalime meyil üstüne meyil verir. Hikmeti bunun, maslahatı, o mevzudaki maslahat şu, insanın hiçbir şeyi itiraz hakkı olmaması lazım. Yani dememesi lazım. Ne yapayım, ben bir kusur yaptım, belki tevbe de edecektim ama belki o mevzuda dönecektim, kapının tokmağına dokunacaktım fakat o fırsatı yakalayamadım. Hemen kötülük yaptım, tepeme bir balyoz indi benim. Bunu dedirtmemek için mahkemelerin böyle meyil üstüne meyil verdiği gibi meyil üstüne meyil, meyil üstüne meyil veriyor Allah. Efendimiz onu buyuruyor. İnna Allaha le yumli liz-zalim. Ama feyza ahazehu lem yuflitu. Bir de derdest ettim artık iflah etmez onu. Buyurduktan sonra sahabi diyor ki şöyle dedi Kur'an-ı Kerim'den. وَكَذَٰلِكَ أَخْذُ رَبِّكَ اِذَا أَخَذَ الْقُرَى وَهِيَ ظَالِمَةٌ. Allah'ın zalim bir toplumu veya zalim bir kariyeyi burada mahal zikir hal murad oluyor. Kariye ne olacak yani şehrin yıkılması? O şehrin içinde olan insanlar. Öyle bir kariyeyi, ehli zalim olan bir kariyeyi derdest ettiği zaman işte böyle helak eder diyor. Siz burada o geçmiş kavimleri, tarihi tekerrürler devri daimi içinde bilebildiğimiz kadarıyla Hazreti Nuh, Hazreti Hud, Hazreti Salih, Hazreti Şuayb, Hazreti İbrahim, Hazreti Lut, Hazreti İbrahim kavminin helak olduğunu bilemiyoruz zamanla, yani Babil harap olmuş. Fakat Hazreti Lut'un kavmi de helak olmuş. Hazreti Musa'nın Hazreti muhatabı olan kimseler, hedef kitle, Firavun da var onun içinde. Onlar helak olmuşlar. Ve kezalike ahzu rabbike izâ ahazal kura ve hiye zalime inne ahzahu elimun şedid. Allah'ın derdest etmesi, yakalaması, işin doğrusu şiddetli ve can yakıcıdır. Elim ve şedittir buyuruyor. Şimdi bir de meselenin bu yanı var, imhal var. Yani Allah Celle Celaluhu eğer birini karşısına almışsa tedip edecek, izaya gel diyecekse hemen sizin heva ve hevesinize göre değil. Bu da meselenin bir diğer yanı. Bir diğer yanı da bence benim gibi böyle acul kimseler, böyle din adına da olsa kötülük yapan kimseler hemen yapıştırırız yani. Mesela deriz işte Allah mehzimu ve zelzilhum ve şettit şemlehum ve ferrik cemehum ve mezzikum kullem mezzak ve ec'al bâsen beynehum ve la tubellihum lemel vansurna aleyhim deriz. Fakat Hazreti Pir diyor ki bir yerde falan bana kötülük yaptı diyor. Dedim ki aman ya Rabbi, ona şimdilik azap edeceksen şimdilik etme. Millet bu türlü şeylere işte falana iliştiğinden dolayı bak buldu falan derler. Böyle yok yere. Kendisini öyle bir şeyin isnadından da kaçınıyor.
Millet o meseleyle onun sonucu arasında böyle bir münasebet kurarak birine bir vilayet kesme, biçme gibi bir şey içine girebilir. Sonra o mülahazalar başkalarının da kulağına gider. Baksana çevrelerine böyle şeyler de diyorlarmış falan derler. Yani bunlar büyütülür. Orada öyle diyor. Sonra da diyor ki yani onu Allah tenzih etmiş. Sonra anladık ki Kur'an affetmemiş onu diyor. Şimdi bu da meselenin bir yanı. Daha halisane olmalı. Yani Allah Müslümanlığa size ve sizin Müslümanlığınızdan dolayı size, imanınızdan dolayı size düşmanlık yapıyorlarsa, böyle her düşmanlık yapana hemen el kaldırıp bedduada bulunmak doğru değil. Evet, yine kendi anlayışımız, kendi felsefemiz içinde teline bedduaya amin dememe bir esastır bizim için. Yani o durumda Allah'ım bahtına düştü, ne olur yani sen bunlar ıslah eyle, hidayet eyle. Islah olmayacaklar, muradı sübhanın içinde bunlar, ıslah yazmamışım bunlara, takdir etmemişim. Onları da sana havale ediyoruz demek ayrı bir mesele. Ellerini kollarını bağla. Müslümanlara, insanların çoğu zayıf. Onların yapacakları eza ve cefa karşısında yerlerini koruyamayabilirler, dik duramayabilirler, devrilebilirler, bir daha da doğrulamayabilirler. İnsanların bazıları çok zayıftır. Bazı belalara tahammül edemeyebilirler. Bu açıdan onların ellerini kollarını bağla. O mevzudaki mülahazalarımızda bazen derken Allahümme elcim effahehum ve gulul eydiyem ve erculehum ve şutaleyhim ve kesir aklamehum ve elsinetehum ve esatehum ve kuvvetehum ve şevketehum ve ceberutehum ve tuğyanehum ve dalaletehum ve uddetehum ve hatetehum ve tadem. Yani onları iş yapamaz hale getir demek oluyor burada bir yönüyle. Belki böyle ehli tevekkül, ehli teslim, ehli tefviz, ehli sika için bunları söylemek bile bir yönüyle Allah'la münasebet açısından saygısızlık sayılabilir diyorum yani. Ama herkesin de bir tahammül gücü vardır. Bir de bir insan bazı isteklerde bulunurken onları sadece kendi ufkundan, kendi zaviyesinden istememesi lazım. İçinde bulundu. Heyetin genel hissiyatını da hesaba katması lazım. Onlar belki böyle bir şey demesini bilmiyorlardır. Fakat bizardırlar. Hakikaten sıkıntı canlarına tak ettiği zaman ne diyeceklerini bilemezler. Bu açıdan onların hissiyatını hesaba katmak, tahammül güçlerini hesaba katmak, onlar için Cenab-ı Hakk'a teveccühte bulunmak, onların hissiyatına tercüman gibi o mevzuda konuşmak, hepimizin müşterek hasımlarını Cenab-ı Hakk'a havale etmek, kalemlerini kullanmaya fırsat vermemesini ondan istemek, beyanların aleyhte kullanmalarına fırsat vermemesini Allah'tan istemek, bu da ayrı bir şey.
İsterseniz yine de bir seviyenin sesi soluğu diyebilirsiniz. Belki işte erbabı sika onu da demez yani. Onlar teslimiyet ötesi, tefviz ötesi Cenab-ı Hakk'a kendilerini tamamen havale etmişlerdir. Ne gelirse işte dediği gibi gelse celalinden cefa yahut cemalinden vefa, ikisi de cana sefa, senden o hem hoş hem bu hoş, lütfun da hoş, kahrın da hoş. Musibet geldiği, sarsıldığımız zaman, faylar maylar ayağımızın altında oynamaya başladığı zaman kendimize bakmamız lazım. Kendi hesaplarımızı gözden geçirmemiz lazım orada. Bize vilayet yollarını araştırma düşüyor onun. Farz yoluyla bir mutlak vilayet, nafile yoluyla o mukayyet vilayet yolu nazarımıza veriliyor. İsterse biraz evvelki taksim çerçevesinde bir umumi manada herkese açık vilayet yolu ki farzlarla, ameli salihle oluyor. Bir diğeri nafile, nafile, nafile. Nafilelerin hikmeti teşri cebrenli noksan malum. Her zaman kırık çıkık olabilir, eksik olabilir. Bir şeyde tam halisane eda edilmemiş olabilir bir şeyiniz. Bütün bunları telafi etmek için nafileler teşri kılınmıştır. Evet, bu açıdan da yani onun vilayeti öbüründen daha büyük demek değildir. Farzların üzerine onları koyduğunuz zaman, farzları yapmanın yanı başında onları da yaptığınız zaman o noksanlar telafi edilmiş olacak. Yani kırık, çıkık, çatlak sarılmış olacak. Cebrenli noksan manası o demektir yani. Cebire kırıkları sardığımız sargıya diyoruz. Evet. Bu açıdan senin ortaya koyduğun ibadet-ü taat kusursuz, eksiksiz. Ne kırık, ne çatlak, ne yamuk, ne de yumuk. Bu açıdan da yani yine o farz blokajı üzerine oturtulmuş bir şeydir. Onunla siz farklı bir ufka ulaşırsınız Allah'ın inayetiyle. İşte orada o tabiri de yine bir mahsur görmüyorum ben yani sübjektif vilayet veya ıstılahı vilayet diyebilirsiniz. Öyle bir vilayete ulaşırsınız. Gören gözü, işiten kulağı, tutan eli bu ayağı ben diyor başka bir mana veriyorum. Lazım manayı veriyorum. Orada yürüyen diyor da orada diyorum ki Allah doğruya yürütür onu. O ayak hiç eğriye doğru adım atmaz. Ha nasıl Urve İbni Zübeyir Abdülmelik'in tavlasına giriyor orada. Gezdiriyor. Estağfurullah, Abdülmelik değil. O zaman Abdülmelik ölmüş. Velid, Abdülmelik'in oğlu Velid, işte şeyin, Haccac Zalim'in en hakim, en güçlü olduğu dönemdir o dönem. Barışma oluyor. Ali Zübeyir'le Emeviler arasında barışma oluyor. Urve zaten Ayşe validemizin ahlakıyla mütekallik. Onun çırağı, yeğeni aynı zamanda müstesna bir insan. Tavlayı gezerken bir at ayağına bir şey vuruyor. Tekme vuruyor.
O zaman tabii öyle hemen götürüp de o meseleyi tedavi etmek filan imkanı da yok. Aradan birkaç gün geçince o vurduğu yerden diyor Velid, keselim buradan diyor. O imtina ediyor bundan. Kalçaya vuruyor. Keselim diyor bu, yoksa vücudunu ifsad edecek diyor. Evet. Sonra kesiyorlar böyle uyutmadan kesiyorlar. Testereyle kesiyorlar. Sadece diyor ki alnından ter aktı. Ufta demedi. Fakat orada enteresan bir söz söylüyor. Ayağını kestiler, elini aldı, baktı böyle. Yahu dedi, ben seninle hiç harama yürümemiştim. Çok önemli bir ders veriyor. Hiç harama yürümemiştim. Neden başına gelen bir balyozda, yani ben seninle hiç uygunsuz bir şey düşünmemiştim. Hani deme işiyle başlamıyoruz işe. Kulağına bir şey olduğunda ben seninle hiç harama kulak vermemiştim. Diline, dişin ısırabilir dilini. Ya ben bu yakın tarihte hiç seninle de uygunsuz bir şey konuşmamıştım. Gözüne bir çöp girebilir. Ya ben hiç uygun olmayan bir şeye de yani şu günlerde bakmamıştım. Kendimize yönelerek o meselenin gerçek sebebini kendi davranışlarımızda arama, kendinden bilme gibi bir şey. Kendi davranışlarına verme. Aleykum enfusekum, kendinize bakın siz. La yadurrukum men zalle izehtedeytum. Siz hidayeti tabiatınız haline getirmişseniz, doğru mana verince böyle demek lazım. Çünkü ihtida kelimesi mütavaat babından geliyor. Kipo. Siz hidayeti tabiatınız haline getirmişseniz, yani hidayet yolunuza, hidayet felsefenize, hidayet düşüncenize ters bir şey geldiği zaman, bir iç infialle onu karşılayabilecek kadar o mevzuda derinleşmişseniz, başkaları size zarar veremez. Onun için kendinize bakın. Başınıza bir şey geldiği zaman oturun bence o meseleyi kendinizle irtibatlandırma yollarını araştırın. Yani şundan dolayı geldi bu. Belki hani araştırma şuna matuf olmalı. Ayağıma bir iğne battı benim. Şimdi dişin dili ısırması başka bir meseledir. Avurdunuzu ısırmanız ayrı bir meseledir. Ayağa iğnenin batması ayrı bir meseledir. Bir yerde sıkılıp terlemeniz ayrı bir meseledir. Sürçüp düşmeniz ayrı bir meseledir. Başınızın dönmesi, sendelemeniz ayrı bir meseledir. Sürekli bir probleme maruz kalmanız benim gibi, bileğin bozulması, dizin bozulması, belin bozulması ayrı meseledir bunlar. Belki Düşünülmesi gerekli olan bizim için hususlar, bu şu böyle bir günahtan olabilir mi? Bu da şundan dolayı olabilir mi? Bu da şundan dolayı olabilir mi yani? Bunun sebebi hangisi? Bu da öyle bir meseleden dolayı el açıp başımızı yere koyup mutlaka tazarru ve niyazda bulunmak içindir yani. Burada istidradi bir şey arz edeyim. Yani insanın başına gelen bu türlü şeyler bazen de Cenab-ı Hak imtihan için, yani Cenab-ı Hak bir kulunu severse diyor hadis-i şerifte, başına belaları yağdırır diyor. Şimdi bu ayrı bir mesele. Fakat meselenin kula düşen yanına gelince mutlaka başına gelen her şeyde kendisinin katkısını düşünmesi. Ben ne yaptım ki buna sebebiyet verdim demesidir. Bu o kapıda vefalı olmanın, sadık olmanın, Allah ne yapıyorsa isabetli yapıyor mülahazasına inanmanın, itimat etmenin, Allah'a güvenmenin ifadesidir. Yani meselenin bize bakan yanı, bize bakan <laughs> ayağı başkadır. Zat-ı üluhiyetle alakalı yanı başkadır. Biz bize ait yanıyla, yani ayağıma iğne battı, bu biraz şuna yakışıyor. O ema asabeküm musibetin febima kesebet eydikum ve yafan kesir diyor. Başınıza gelen her şey mutlaka sizin kendi elinizle işlediğiniz bir kabahatten dolayıdır diyor. Kaldı ki her kabahatinizden dolayı da Allah sizi cezalandırmaz. Çoğunu affediyor diyor Kur'an-ı Kerim. O orada hadisi söylüyor. Ayağınıza batan bir iğne diyor yani. Gözünüze giren bir toz, bir sürçme diyor. İnsanlar içinde sıkılıp bir terleme diyor. Bunların hepsi sizin kusurlarınıza birer cezadır. Kaldı ki Allah çoğunu da affediyor bunların. Eğer her yaptığınız olumsuz şeyden dolayı sizi tecziye etse belinizi doğrultamazsınız.